Tarih 20 Temmuz 1974. Parola Ayşe tatile çıksın. Rumların Kıbrıs Türklerine uyguladıkları baskı ve şiddete son vermek amacıyla bu harekatın yapılması gerekiyordu. Türk halkına saldırıların artması Türk hükümetini harekete geçirecekti. 1964 yılında İsmet İnönü ve ekibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Kıbrıs'a müdahale yetkisi almış, ancak ABD'nin baskıları harekatın yapılmasına engel olmuştu. Harekattan vazgeçilmiş olması EOKA terör örgütünün yaptığı faaliyetleri daha da arttırmıştı. 1967 yılından itibaren Türklere yapılan zulüm ve baskı giderek daha da artmaya başlamıştı. Türk halkını köşeye sıkıştırma hedefinde olan EOKA terör örgütü Türk halkını adanın %3'lük kısmına yerleştirmişti. 15 Temmuz 1974 tarihinde Kıbrıs'ta bir darbe gerçekleşti. Darbe yapan Cuntacı Albay Nikos Sampson'un amacı Kıbrıs adasının Yunanistan'a bağlanma hayali olan Enosis'in gerçekleştirilmesiydi. Bunun anlamı Türklerin adadan tamamen silinmek istemesiydi. Açıkça büyük bir soykırım hedefleyen bu darbeye karşı Türkiye derhal harekete geçti. Uluslararası baskılara rağmen Türkiye garantörlük hakkını kullanmakta tereddüt etmedi. Dönemin Başbakanı Bülent Ecevit, biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz sözleriyle duyurdu. Kıbrıs Barış Harekatı 20 Temmuz 1974 tarihinde başladı. Türkiye, harekatı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararına uyarak 22 Temmuz 1974'te durdurdu. Yine Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararına göre Türkiye, Yunanistan ve İngiltere bir araya gelerek Kıbrıs sorununun çözümü için görüşmelere başladı. Temmuz ayının sonunda başlayan Cenevre görüşmeleri sonuçsuz kalınca harekatın ikinci bölümü Ayşe tatile çıksın parolası ile 13 Ağustos'u 14 Ağustos'a bağlayan gece hayata geçirildi. Ayşe, Cenevre Konferansı'na katılan dönemin Dışişleri Bakanı Turan Güneş'in kızının adıydı ve görüşmelerden sonuç çıkmayacağının operasyon için vakit kaybedilmemesi gerektiğinin işaretiydi. Kaybedeceğini anlayan Rum milisler geri çekilirken kuşatmaya aldıkları Türk köylerinde insanlık dışı katliamlara imza attı. Taşkent, Atlılar, Murat Ağa, Sandallar köylerinde tamamı kadın, çocuk ve yaşlılardan oluşan yüzlerce masum sivil katledilmiş ve toplu mezarlara gömülmüştü.
18 Ağustos'ta sona eren Barış Harekatı ile Türk askeri büyük başarı kazandı ve adada barış dönemi başlamış oldu. Kıbrıs Barış Harekatı'nda Türk ordusu 498 şehit verdi. Kıbrıs Türk tarafı ise harekatta 70'i mücahit, 270 kişiyi kaybetti. Kıbrıs Türklerinin genel olarak verdiği şehit sayısı ise 1672 olarak tarihe geçti. Sonuçta harekat sayesinde Kıbrıs'ın bugünkü sınırları çizildi. 13 Şubat 1975 tarihinde Kıbrıs Türk Federe Devleti kuruldu. Rauf Denktaş Federe Devlet ve Meclis Başkanı oldu. 15 Kasım 1983'te ise Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu dünyaya ilan edildi. Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı da yine Rauf Denktaş oldu. Kıbrıs Harekatı'nda kaybettiğimiz şehitlere Allah'tan rahmet diliyoruz.